Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte ev kapışmaları yeni bölümünü çekiyoruz. Aylar yıllar sonra Totoş'la beraber yapacağız. Ve bugünkü ev kapışmalarımızdaki konusu slime, örümcek, zombi. Neden slime diye sorarsanız slime oyunu en kolay yapılabileceklerden bir tanesiydi. O yüzden bir tane çöpümüz var. Zombi, örümcek daha doğrusu ve slime. Çöp gelirse mesela bana çöp geldi, Berat Bey yerime çıkıyor. Berat'a çöp gelirse ben Berat'ı yerine çekiyorum. Yani böyle bir konu ki. Abi oynayacak. Hazır mısın? Ben değilim. Öyle. Güzel. Şimdi ilk önce kim çekiyor? Gel böcük, taş kağıt makas. Taş kağıt. Kağıt yok. Bekle, aldım. Taş kağıt. Hazır mısın? Taş kağıt makas. Üçte bitiyor, üçte. Hazır mısın? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kesti. Hazır mısın tekrar? Taş kağıt makas. 2. Hazır mısın son? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ve 3. İlk önce ben çekiyorum. Dur. Çekil. Çekil şöyle. Ve çektik. Ne geliyor? Slime geldi. Şimdi sıra sende. Ben okuyorum. Örümcek geldi sana da. Al örümcek senin olsun. Al tabii ki. Çıkar arkadaşlar. Okey, taş kağıt makasla kazandığımıza göre her şeyimiz okey. Geriye ne kalıyor? Zor bir kaldı ve çöp kaldı işte. Okey. Şimdi o zaman ne yapacağız? Bana da ne vardı? Slime. Yani böcük. Ben slime evi yapıyorum. Hemen kapışmıyorum. Ben slime evi yapıyorum. Berat örümcek evi yapıyor. Değil mi? Aslında o örümcek. Bekle, burada slime nerede? Tamam ha.
Abi, bak abi.
Kırmızı mı? Örümcek. Tamam, o zaman hazır mısın? Başlıyoruz. Malzemeleri alalım. Bence bu malzemeleri alalım. Ben malzemeleri alacağım. Bir göz yapacağım zaten. Burada demirden bekliyorum. Ne? Tamam. Ev mi yapacağım? Örümcekler ama. Tabii böyle şeyler alanı bayağı küçük. Bence yapamayacaksın. Çok güzel bir ev. O zaman hazır mısın? Başla. İnsan gibi bile sırlarını biliyor bu kadar küçük. Ama şöyle.
Yarışmacımız Yaşar durursa ve harika bir atlayış. Dur, şuradan şuraya geçebiliyor muyuz? Dur. Hadi be. Bir blok daha küçük olsaymış. Neyse. Devam. Aklımdaki de oluyor ya Bero. Çok tatlı bir şey yapıyorum ya. Bir de siyah kapı lazım. Siyah bez ya. Ağız olsun diye. Neyse tamam devam. Böcük yanlışlıkla yerine girdim.
Ay.
Dur. Bir Minecraft prosunun ilk önce yapması gereken şey odun kırmak. Bu bildiğim. Yorgunum hayat gelme üstüme. Bir şey ne dedi biliyor musun? Ne dedi biliyor musun? Dürümbüş. Da hala yavaşız ya. Ben bu altı iyisi iş. Çocuklar istiyorsa bir yatalım. Ne diyorsun? Sen yatağını koy.
Ay.
Yatağını koy yatağına. Gel sen.
Ay. Oh.
Tamam. Yeni bir gün. Nasıl bir gün? Yeni bir gün. O nasıl bir gün? Bir gün varsa bir. Bazı çok. Nasıl bir gün? Bu yeni bir gün. Şöyle birleştiriyoruz. Ben şu oyunu başlayabilir. Amacını bütün ya. Anlayamadım. Neyse.
Şurada var. Şurada güzel. Hemen yatağımızı koyuyoruz. Çift kişilik niye olur sorgulamayın. Ben bilmiyorum. Ya çift kişi koymak için şöyle her tarafı tablo. Ya biraz büyük tablo olsun be. Tamam böcek. İyi güzel. Devam ediyoruz. Böyle şey etrafa bakmıyorum. Çok merak ediyorum nasıl bir yer yaptı ya. Lan! Kırmayacak o suyu. Tamam güzel. Oraya bakmadan gittik. Atımız var burada. Bence eve yapabileceğimiz kadar her şeyi yaptık. Ya hep teker teker tablo. Şu biraz oha! Bak işte bu tüm evi kaplıyor. Güzel. Nasıl bugün? Bu yeni bir gün. Hemen şuraya da. Şuna yatağa. Tabii de şimdi başıma çıkmadı. Ama bunu kaplasam yok. Bir şey oldu abi şimdi. Yeşile kaplasam daha çok kişi değil. Neyse. Sıkıntı yok. Her çizgi var. Açmadım. Şöyle güzel bir şey yapıyorum. Yeşile benzeyen bir malzememiz var mı? Yok.
Bitirdim mi çocuğu? Ha, benim de zaten bir şey yok. Oğlum çok basit ya. Ya hiç güzel değil. Al. Vallahi billahi deli olacağım ya. Mustafa bir şey yapmayacağım. Diyor çünkü daha çok yerde kullanacağız. Mustafa. Napolyon. Lokomotif. Lokomotif. Ya böyle vardı ya.
Abi.
Lokomotif. Bir beklersen bir şeyim. Lokomotif. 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 Öyle vardı ya. Lokomotifi yani. Lokomotif. Lokomotif. Sağ böcek benim yerde bitiyor. Son bir yer kaldı. Son dokunuş bitti. Tamam. Böcek ilk önce senin yerden başlayalım mı? Bu ne lan? Örümcek yap dedim ben sana. Neyse bu kadar olmuş. Sıkıntı yok. E neresinden yiyeceğiz? Çocuk düşürmüş. Yanında. Yanında sandık mı var? Vay vay vay. Televizyon mu bu? Ya abici beni bırak ya. Bu ne? Ya ki açacağım gün var ya, her şeye dikkat ederim. Tam burası tuvaleti de böcek çok dar ya. Neyse. Sen böcek sebebi bu kadar mı? İzleyen falan filan yapabilirdim de bu örümceğin neyi lan? Ağaç yeri. Ağaç yeri mi bura?
Hı hı.
Ya bu ne? Lokomotif.
Bak insan eli şuraya tutuyor. Oh. Bak koymadım ben. Bak böyle yapsın. Lıkkı lıkkı. Bu ne? Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Hadi. Sen şimdi sıra bizim evde. Çok mu güzel? Bak. Bak bak duvarda ne var? Çalmış. Ev. Böylece evimiz bu kadar mı? Kır burayı. Yatağın yanına. Ben buraya şey unuttum böcük ya. Şuraya sandık koyacaktım, içine elmasını koyacaktım bak. Ya ben ne koyacaktım bak. Tamam sen kaç puan veriyorsun benim eve? En kolayı zaten bana geldi. Ne böcük evime kaç puan veriyorsun? Sen yaz, ben de seni evime yazayım. Ve bugünkü bir videonu, bir video değil la, kaç yıl sonra çekiyoruz. Şu Brawl Stars bölümleri sayması gerekiyorsa ne zaman şuraya video çektik normal ya. Neyse böcük. Ne yapıyor bu? Alo.
Abi bu.
Ha durdum hadi. Bu ne lan? Hadi hadi tamam. Hazır mısın Böcük? Görüşürüz diyoruz, tamam mı? Tamam Böcük. Bekle biraz. Bekliyor mu? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.